Size bugün hikaye okuyacağım. <clears throat> Serçeden korkan darı ekmez hikayesini okuyacağım. Bir çocuk çok küçük yaşta annesini ve babasını kaybetmiş. Başka bir köyde yaşayan dayısı da onu yanına alıp büyütmüş. Yetim olduğu için belli bir yaşa kadar ona hiçbir iş yaptırmamış dayısı da o da hiçbir iş öğrenmemiş. Eli iş tutacak yaşa gelince onu karşısına alan dayısı artık büyüdün, köyüne dönüp bir babandan kalan tarlaları ekip dikebilirsin demiş. Altına bir çift at verip köyüne dönermiş. Babasından kalan pulluğu arabaya atan çocuk tarlanın başına ve atları pullu bu tarlayı süreceğim ama ne ekeceğim ben buraya diye düşünmeye başlamış. Mısır eksem domuzlar yer demiş. Buğday eksem, arpa eksem kargalar toplar. Havuç eksem tavşanlar kemirir. Nohut ve fasulye eksem kunduzlar falan falan der. Ne ekeceğine bir türlü karar veremeyince tarlayı sürmekten vazgeçmiş. Öyle ya, ekecek olmadıktan sonra ne sürsün tarlayı? Kendi ekip dikmesini tamamlayan dayısı buluşmuş. Koyunlar ahırda kapalı kalmış. Kimse otlamaya çıkartmamış hayvanları. Samanı tükenen koşmuş Remzi dayıya. Ama dayı hem ama bana bir çuval saman ya demiş Remzi dayı. Demiştim ben size. Ak sakal saman mı gelir zamanı. Boylarını bükmüşler ötekiler. Ne desen haklısın dayı. Saman olduğunu duyan koşmuş Remzi dayıya. Çevre köylerden de alıcılar çıkınca samanın çuvalı altından Altının değerine çıkmış. Remzi dayı Mart sonunda sattığı çuval çuval samanla koca bir han yaptırmış kendine. Han kapısının üstüne bir de şöyle yazdırmış: Sakalı zamanı, gelir zamanı, bahar zamanı, sattım samanı, yaptırdım bu hanı demiş. Görüşürüz. Bay bay. Güzel okudun mu?